Dostlarım selamlar. Catia'nın ilk videosunu çekmiştik. Şimdi ikinci videosuyla sizdeyiz ama örneklere yeni başlıyoruz arkadaşlar. Sadece hani ufak bir anlatma gibi bir şey yapmıştım size. Sadece ufakça bahsetmiştim. İlk açılan sayfayı söylediğim gibi kapatıyorduk arkadaşlar ve buradan Start Mechanical Design altında Part Design'a giriyorduk. Buraya gelen sağ alta gelen sekmemizde de OK'ye basıp giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi beltek çizimlerimi de açıyorum arkadaşlar. Tabii bu arkadaş bize izin verirse. Şu şekilde. Bunu da anlatmıştım önceki videomda, örnekleri indirebilirsiniz diye. Bunu çizerek başlayalım arkadaşlar. Çizim yaptığınız düzlemin ilk başta pek bir önemi yok. İstediğiniz düzlemde yapabilirsiniz. Düzleme buradan tıklıyorum arkadaşlar ve şuradan sketch açıyorum. Dediğim gibi ben de çok profesyoneli değilim bunun ama sizinle birlikte öğreniyorum. Buradan profil komutumuz var arkadaşlar. Profil komutuyla bunu çizmek bana en kolay geliyor. Başlangıç yeri olarak 0'a 0 noktasından geldim. Yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Bakın 45'miş buradaki ölçü. Direkt ben böyle mouse'umu tutarken şuraya length kısmına 45, açıya da 90 yazar, taba basarsam bu şekilde çizebiliyorduk arkadaşlar. Ve şimdi şuraya 20 gideceğiz arkadaşlar. Bunun toplam yüksekliği de 40, 25 daha 65. Yani şuradan Y'de 65, X'de 20'ye gelmiş olacağız aslında. Bunu bu şekilde de yapabiliyoruz. H yani horizontalda ne yapıyorduk? H'da şu şekilde 20. H'da 20, V'de tab tuşuyla geliyorum. 65 tab'a bastım. Gördüğünüz gibi çizgimi oluşturdu. Şimdi burada niye? Yine nasıl? X'de bu sefer bakın H'da 65 sabit kalıyor. X'de de 60'a çıkıyoruz. Yani buraya eksiği de siliyorum başındaki. Dikkat edin. 60'a 65 yapıyorum. Tab diyorum. Gördüğünüz gibi buraya kadar da geldi. Şimdi burada Y'de azalıyor. X'de sabit. Yani X'de 60, Y'de 25. Şuradan 60 tab 25 yapıyorum. Gördüğünüz gibi aşağı indi. Şimdi arkadaşlar Y'de sabit, X'de 110'a çıkıyor. 110 tab 25 demiştik. Gördüğünüz gibi geldik buraya. Bunu aşağı doğru indiriyorum arkadaşlar. 25 aşağı ineceğiz. Yani X'de 0, pardon Y'de 0, X'de 110 olacak. Bakın tekrar sildim burayı ve eksiği de siliyorum. X'de neydi? 110, Y'de 0. Bu şekilde. Son olarak da 0'a 0 koordinatlarına gideceğiz. Tab tab yaparak gördüğünüz gibi turuncu oldu. Bir kere de tıkladım ve çizimim kaydoldu arkadaşlar. Mouse'un orta tekerleği bu şekilde döndürerek hareket ettirebilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Orta tekerlekle birlikte sağ tuşa basarsanız da özellikle 3 boyutta işinize yarayacak bu şekilde çevirme. Önce orta tuşa basıyorum, sonra sağ tuşa sağ klik ve bu şekilde çevirebiliyoruz arkadaşlar. Şuradan da yaptığımız çizime gelebiliyoruz. Buradan düz bakabiliyoruz. Bu seçeneklerimiz de var arkadaşlar. Ortada bir tane de çemberimiz varmış arkadaşlar. Çapı 30 ve merkezi her taraftan 30. Yani her ölçüsü 30 aslında. Bakın buna basarak arkadaşlar bir kere bastım. Yani buraya gelip tıklayıp ölçü vermeme gerek yok. Burada bakın yani x eksenindeki h dediği horizontal tekrar, V de vertical, yani H'ı x, V'yi de y olarak düşünebilirsiniz. 30, 30, radyusu 15 diyeceğim. Çünkü çap 30'du. Bakın bu şekilde çap 30 ise radyus 15 bildiğiniz üzere yarıçap yani. Bu şekilde ürünümü oluşturmuş oldum arkadaşlar. Yandaki örneğe geçelim 4 numaraya. Her örneği yapmayacağım arkadaşlar. Böyle anca her sayfadan 2 örnek yapalım.
O şekilde ilerleyelim. Çok uzun, çok sıkıcı videolarımız olmasın. Bunu böyle bitirmiş olalım. Start diyorum. Mechanical Design ve Part Design dediğimde şu an bu sekmede olduğu için tekrar bir işlem yapmadı. Ama Sketch'ten çıktıktan sonra tekrar bastığınızda otomatik olarak ismi de kendisi atıyor. Part 2 olarak çizimimi açtım. Şimdi tekrar buraya geliyorum arkadaşlar. Bu sefer de ilk videoda gösterdiğim diğer bir seçenekle yapalım. Sketch'ime tıkladım. Yani düzlemime tıkladım ve Sketch açıyorum arkadaşlar. Daha sonra şuradan Profile komutuma geldim. Bakın şu şekli oluşturacağım arkadaşlar. Hatta şöyle bir şuradan bir göstereyim kısaca. Şöyle ok işaretiyle de gösterebilirim. Önce şunu yapacağım. Sonra şunu, sonra şu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Bu arada bu şekilde burayı kapatacağım. Daha sonra da şu ikisini oluşturacağım arkadaşlar. Bu programı sorarsanız da arkadaşlar çok kolaylık sağlayan bir program. Print screen tuşuna basınca bu şekilde üzerinde çizim yapmanızı ve hızlıca kaydedebilmenizi, çıktı alabilmenizi sağlayan bir program. Adı Lightshot arkadaşlar. Onu da bir kısaca belirteyim. Şu program kısa yol olarak bayağı bir iş görüyor. Şimdi arkadaşlar profil komutuma tıklamışım. Şu şekilde bir gelelim. Bakın buradan bir 30 milim yukarı çıkmışız. 20 milim yana gitmişiz. 30 milim. Ya şu hemen imlecin üzerindeki şeylerde ortalama değerler yazıyor. Yakın gitmeye çalışıyorum ki şeklin bozulmasın diye. 30'dan 45'e 15 daha yukarı çıkmışız yani arkadaşlar. Aşağıda da zaten koordinatım yazıyor. İşte 45'e geldim. Oradan sonra burada 40 milim ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın buradayken 20, yani 20 40 daha 60'a gelmiş olacağız aslında. Şu şekilde bir şey. Hemen zaten şununla aynı şekilde geleceğiz. Bu hizada olacağız. Buradan da yine şöyle 20 falan gideceğiz. Şuraya gelip şöyle sketch'imizi kapatacağız arkadaşlar. ESC tuşuna da basınca alabiliyorum. Bakın arkadaşlar buna bir kere basarsam sadece bir kere ölçülendirebiliyorum. Ama buna çift tıklarsam arkadaşlar ölçüm sürekli açık kalıyor. Şimdi neydi? 30, 20, 40, 20. Burası 30, burası 20, burası 40, şurası 20. Şuradan şuraya olan yüksekliğimiz de 45 arkadaşlar. Buraya 30 yazdık. Buraya 20 yazdık. Aynı şekilde 40 yazıyorum arkadaşlar. Buraya da 20 diyorum. Buraya da 45 dedik. Evet, şu anda ölçülerimiz tamam. İki tane de yuvarlağımız vardı arkadaşlar. Hemen onları da bir çizelim. Bakın arkadaşlar yerden 15 milim yükseklikte, çapları da 15 milim. Bakın bunu aldım. Bunu da aldım. Şu merkezine tıklayarak bu aşağıdan yükseklik almanız gerekiyor. Bunu da çıkarttım. 15 dedim. Çapları da 15. Bakın D dediği için çap buraya 15 değeri giriyorum. Çift tıkladım. Yine buraya gelip 15 değeri giriyorum. Ve şuraya da arkadaşlar şununla şuna gelip buraya da tam 15 değerini vermem gerekiyor. Tamamdır. Şimdi bu ikisi de tam şu hizadaymış arkadaşlar. Bunu da şu şekilde bakalım CTRL tuşlarıyla yapabiliyor muyuz? Ben de sizlerle birlikte öğreniyorum dediğim gibi. Vertical var, midpoint var. Başka bir seçeneğim yok. Hayır burada. O zaman yine buradan çift tıklayarak ölçü vereceğim arkadaşlar. Şu araya vereceğim ve şuradan da şuraya vereceğim. İkisine de 0 diyeceğim arkadaşlar. Buna 0 diyorum. Buna da 0 diyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0'a 0 şeklinde oluşturmuş oldum. Yani tam bu hizaya getirmiş oldum. Bu şeklimizi de oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bir tane daha çizim yapalım. Biraz daha karmaşık bir şey olsun. Mesela şunu yapalım. Biraz böyle hem açı da var üzerinde. Bu şekilde ilerliyor. Bunu yaptıktan sonra bu ilk serimiz bitmiş olsun. İkinci seride birkaç örnek daha yapacağız. Ve daha sonra 3 boyuta yavaştan giriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde arkadaşlar Sketch'ten çıkabiliyoruz. 3. boyuta buradan çalışmalarımıza başlayabiliyoruz. Start Mechanical Design Part Design kısmına geldim. OK dedim ve yeni parçamı oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Yine istediğim bir düzlemde çalışmaya başlayabilirim. Şu an için bir önemi yok bu benim için. Bakın arkadaşlar 31, 25 ve 25 gitti yana doğru. Şimdi bakın burada şu an Sketch Tools'un kapalı arkadaşlar. Bu Sketch Tools bizim en çok işimize yarayan program. Sekme diyelim. Bunun hep açık olması gerekiyor ki hataya sebebiyet vermeyelim. Sketch Tools'umuz böyle açık. Şimdi profile komutuna tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi yukarı doğru 31, 25. Yani H'da 0, V'de 31.25 deyip bunu başlatabilirim. İkinci konumum H'da 31.25, H'da 25, V'de 31.25 aynı şekilde. Şimdi burada bakın arkadaşlar H'da 25 ve V'de 56.25. Bakın buradaki yazı karıştı. 56.25. Tamam. Şimdi burada 56.25'e 25 artı 37.5. Şöyle gösterelim. 56.25 tab neydi? 37.5 artı 25. Buraya arkadaşlar direkt şu şekilde 37.5 artı 25 enter dediğinizde otomatik toplayacağını <laughs> sanıyordum ama toplamadı. Tamam, biz kendimizi toplayabiliriz ama onu topladığını hatırlıyordum niyeyse. 56.25. Buraya da bir daha deneyelim. 10 artı 15 desek taba bassak. Hayır arkadaşlar, bu istediğim gibi olmadı. 25. Ha, oldu mu acaba? Bir daha deneyelim. 25 tab 30 artı 80 desek mesela 110. Evet, 110'a çıktı. Oluyormuş arkadaşlar. Yanlış bir şeye bastım herhalde az önce. 56.25 tab diyorum. 25 artı 37.5. 56.25 tab 25 artı 37.5 tab diyorum yine. Bir yerde bakalım 56.25 burası doğru. H'ta yani burada 56.25 ama arkadaşlar <laughs> yanlış yaptığımız yer şurada. Biz Y'yi X'e yazıyoruz. Yani ilk baştakine 25 artı 37.5 yazacaktık. Buraya 25 artı 37.5 yazıyoruz. Tabi buraya da 56.25 yazıyoruz. Tamam, şu anda oldu. Koordinatları karıştırdık. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar bakın Y'miz 87.5'a çıkmış. X'imiz de aynı kalıyor. Yani 62.5'muş burada gördüğünüz gibi. X'imiz 62.5. Y'miz de neye çıkmıştı? 87.5'a çıkmıştı. 87.5. Tab dedik arkadaşlar ve devam ediyoruz. Şimdi buradan sağa doğru 31.25 ilerlemişiz. Bunların hepsinin toplamını bulmamız gerekiyor. Bunun için de zaten 62.5 biliyorduk. 62.5 artı 31.25 miydi? Evet, doğru. Bakın o ölçüyü girmiş oldum ben. Yani horizontaldaki ölçümü. Yataydaki ölçüm yine 87.5.
Buraya da yine 87.5 CTRL Z diyoruz arkadaşlar. Çünkü mouse'a tıkladığım için buradaki ölçüler değişti. Mouse'a tıklamamanız gerekiyor bunu yaparken. X'teki ölçüme tekrar 62.5 artı 31.25 diyeceğim. 62.5 artı 31.25 Tab diyorum. Y'deki ölçüme de 87.5 diyorum. Tab'a bastım tekrar. Gördüğünüz gibi istediğim yere geldi. Şimdi arkadaşlar buradan sonra aynı şekilde bir çizgi çizerek de devam edebiliriz. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bence şöyle bir çizgiyi getirelim. Bir de tam şu aşağı getirelim. Buradan sonra da kapatalım. Şimdi ESC'ye basarak kapattım. Buna close diyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan ölçülendirmemi aldım. Bakın burası toplam 168.75'miş. 168.75 dedik. Şu aradaki açı 60 derece. Şununla şuna bastık arkadaşlar. 60 derece dedik. Ve şunun uzunluğu da 68.75'miş. Buna tıklayarak çift tıkladım. 68.75 dedim. Ve gördüğünüz gibi şeklimiz oluştu. Şimdi sadece iki tane çemberimi oluşturmak kaldı. Şimdi çembere tıklayarak geldim ve bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Buradan gördüğünüz gibi çizgiler çıkıyor sürekli. Bu çizgilerden birindeyken eğer tıklarsanız bu çemberi ilişkilendirerek oluşturmuş oluyorsunuz. Ben Shift tuşuna basarsanız bunu ilişkileri gizleyebilirsiniz. Yani her şeyden bağımsız bir şekilde çember oluşturabilirsiniz. Çemberimi oluşturdum arkadaşlar. Ve şuradan çapını tıklayıp 12.5 dedim. Üzerine tıkladım. Ctrl C ve Ctrl V yaptım arkadaşlar. Aynı yere bir tane daha çember koymuş oldu gördüğünüz gibi. Ve bunu da aynı şekilde ölçülendirme yaparak üzerine bakın bu sefer yarı çapı aldı. 12.5 bölü diyeceğim. 2. Yani dış çap 12.5 olduğu için yarı çapı 6.25. Buraya matematik işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Benim gibi şaşırmazsanız bir sorun olmayacaktır. Şurası bakın 56.25'te, oradan orada 37.5. Yani bunun merkezine tıklıyoruz ve burası 56.25. Bunun merkezinden bunun merkezi de ölçüye tıklamamışız. Bakın arkadaşlar böyle yamuk bir ölçü veriyor. Böyle durumlarda da bu ölçüyü düze çekebilmek için üzerine sağ tıklayıp bakın horizontal measure direction'a tıklarsanız bu şekilde yani yatayda ölçülendirmeyi almış oluyoruz. Bu da 37.5'ti. Bunu da girdik arkadaşlar. İkisinin de yüksekliği 25 milimde. Bakın bunu buradan gelip böyle aldık. Çift tıkladım, 25 dedim. Şimdi buraya tıkladım. Buradan buraya 25 dedim. OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi bu çizimimiz de tamam arkadaşlar. Her şeyi yaptık. Bu 3 örnek yeterli olsun şimdilik. Diğer videoda biraz daha örnek yapıp yavaştan 3 boyuta geçeriz arkadaşlar. Çok fazla da 2 boyutta örnek yapıp böyle sıkmayı düşünmüyorum. Biraz daha alışana kadar belki şu karmaşıklardan birkaç tane yaparız. Belki 3. video uzayabilir. Şu anahtar falan güzel mesela. Ayrı ayrı bunlara önem verebiliriz. Şimdilik bu şekilde devam edelim. Daha sonra da 3 boyutlu örneklere yavaştan geçiş yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere.